bu. Hı. Bunların is ismini isimlerini koymak istiyorum. Koyalım mı? Koyalım diyorsun. Bu bunun ismi Çilek olsun. Tamam. Bunun ismi Pakize. Pakize. Bununki? <laughs> hmm, bununki ne olsun? Hmm. Minnoş. Tamam bu da boncuk olsun. Boncuk. Senin bir tane daha bebeğin vardı. Aa, nerede bakar mı? Yo, gitti bir bak hadi bakalım. Tamam. Ben de sen de, de gel Sen de gelsene. Bulamadın mı? Dur ben hmm. de bakayım gel. Ben nereye koydun biliyorum. <gülüyor> <gülüyor> Bulduk, bakın sonunda gördün mü? Bunun adı neydi? E, pengu. Pengu, pengu. <Gülüyor> <Gülüyor> baba bebek geliyor. Evet baba. Ne, ne oldu bunlara? Biz abi. bir şey yapmadık ben ki. Şey yapmadık ki. Ben, ben de sizin yanınızdaydım. Ne oldu bunlara? Bilmiyoruz ki. Şuna bakın. Anne anneni çağır bakayım. Ben o görmüştüm. Anne. anne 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 Almadım. anne anne. Ne oldu Hulusi? Masadaki bebekler sen, sen mi kaldırdın? Hayır Olmuyoruz. anneciğim. Anne bebeklerimiz Görmedim. Bizden, biz be bebeğimizi arıyorduk işte bir tane daha bebek kayıptı onu aradık. İşte onu masanın üstünde bebeklerimiz yoktu. Bebekleri yok gerçekten. Evet. Çocuklar görmedin mi ki ben sabahtan beri buradayım. Ben kaldırmadım değil mi? Hayır ben burada işim var İş iş yapıyorum. Bir bakalım kim aldı kim ne etti yine biri mi geldi bizim eve hiç zaten gelen çıkan belli değildi. Hadi bakalım o zaman. De yok. Ee, anne bak ben bu bebek. Neredeydi bebekleriniz? Burada mıydı? Ee, ben evet. bu bebeği bulmaya gittiğimizde gelmişti işte burada bebekler yok. Allah Allah nereye gitti acaba ya? Ben de görmedim. Arayalım mı şöyle nereye gitmiş olabilir? Bilmiyorum. Ay ya bir yerde koku geliyor. Siz alıyor musunuz? Ay, anne, olmasın. Ha, çok kötü bir koku geliyor. Gelin bakalım nereden geliyor bu koku? Aa, tuvalet Ah, oh, ben de diyorum gerçekten bu derim, gelmiş gelmiyor yine, evet çok kötü kokuyor. Oh, Sorun ya bebekler, bebekleri ne bebekleri ne bu mu almış? Sen varmış. mi aldın bebekleri? Söyle bakalım. Evet ben aldım. Baba, hadi bulun bakalım bebekleri. Aa bu aa, almış. Ay bebek. seni kötü Baba, şey. Baba, bizi zehirlenmeden gidelim bence Evet gidelim. Evet. Önce bunu kovmamız lazım. Git. Önce bunu evet. Şşş. Evimize çıkaralım. Ben kendim gideceğim. Size gerek kalmadı. Ben gidiyorum. Git, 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 git. Evet ne? gitti. Bu, o bebeklerin bir yere sakladın. Onları bulmamız lazım. Evet bence odaya sakladı. Hadi odaya hemen bulalım sakladım. gelin. Yoksa götürdü mü giderken? Yok ya elinde görmedim ben. Hiçbir yerde görmedim. Hadi hadi baba hadi Hadi bakalım ben... nereye saklamış olabilir? Baba. Aa kapının orada. Aa, aa. O hangisi kızım adı ne onun? Pakize. dur ben alayım dur ben alayım Pakize. Ee, Pakize'yi evet. Parkisi. evet. evet. bulduk. Ben de mi buldum baba? Tamam, Pakize'yi bulduk. <laughs> bakalım aa nereye saklamış? Bunun adı neydi? <laughs> Çilek. Çileği de bulduk. Şimdi... Minnoşlar boncuk kaldı. Minnoşlar boncuk kaldı. Hadi bakalım onu, onu arayalım. Ha bulmuş. Nerede? Perdenin arkasına bire, mı saklamış? Ilnoş. Aa, burada bir, sene. Aa, bir soruya girmiş. Soru da bu da, bu da penguin burada zaten. Penguin burada. Ay, bu kadar da değil mi Fatma? Evet. Tamam bulduk. Ne kadar acaba ya? Beş, beş ancak var. Evet bebeklerimizi bulduk. Beş tamam mı? Sorun geldi. çözüldü mü? Tamam, evet, tam yüz, bu 4, kadar 5, zaten tam. değil mi Fatma? Hı -hı. Hadi oynayalım. here